Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, akşam üstü kuşları bir açayım uçurayım dedim. Uçurdum. Ee, sonra baktım bir tane kuş var arkadaşlar. Biliyorsunuz birkaç gün önce de çektiğimde vardı. Şurada bir tane kara çakmaklı var. Görüyor musunuz? Bunu indirdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ben koyu kuş beslemem. Beni takip edenler de kümeste böyle bir kuş olmadığını bilirler. Şimdi bunu şöyle bir şey yapalım. İçeriye doğru alalım. Hatta ben bütün kuşları şey yapmak için aman aman yavaş. Güzel bir çakmaklı. Çakmaklı mı, resasi mi? Arkadaşlar çok iyi bir kuş. Maşallah şöyle bir kümesi açalım. Herkesi içeriye doğru alalım bu arada. Ee, şey yaparken şu yemi ve Allah bunlar kalsın burada da ben şu yemi ve suyu da alıp geleyim arkadaşlar. Güzel bir kuşa benziyor. Oynuyor bu arada. Oyunu var. Şu. O ne? Ha, Arap çıktı. Ama o kalkmasın da. Şu yemi ve suyu da alalım. Bu arada Allah bunları daha önce iki kez burada hedefte yemlik unutunca değerli arkadaşlarım iki kez götürdüler bizim yemi. Şimdi kuşu şöyle bir yavrumuz ne durumda? Bu arada yaşıyor değil mi? Evet. Yaşıyor. O çakmakla bir dursun. Şu suyu da alalım. Videoya devam edelim sonra. Kuşu içeriye katacağım, bakacağım. Nedir ne değildir arkadaşlar. Kısa günün kârı mı yoksa mahalleden birinin mi? Geldi uçurdum, önce çatıya attı bizim. Oynadı, sonra da çatıdan aşağıya inmeyi başardı değerli arkadaşlarım. Bunu çok güzel bir şekilde kümese alabilecek miyiz bakacağız. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şu şeyden inanılmaz ürküyorlar. Sopada. Sopayı da koyalım. Kuşları. Evet. Güzel bir çakmaklı. Geçin bakalım kümese doğru. Şşt. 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 Ama şuradan kaçağı vermeden kuş içeriye doğru alanıyor arkadaşlar.
Evet, bunları henüz alamadık. Evet. Kuşlarımız kümese doğru gidiyor. Çakma, aman aman. Evet, şşt.